Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün kilomu korumak için bir gün içerisinde neler tüketiyorum bunu göstereceğim sizlere. Kahvaltıdan önce her zamanki gibi bir su bardağın içine yarım limon sıkıyorum ve onu içiyorum kahvaltıdan bir on beş dakika öncesinden. Sonrasından kahvaltı tabağımı hazırlıyorum. Kahvaltıda salatalık, havuç, zeytin, çeri domates ya da normal domates de yiyebilirsiniz. Evde şu an çeri domates olduğu için çeri domates kullanmak istedim. Bir adet yumurta, bir adet ekmek ve yumurtanın kokusunu, tadını pek sevmediğim için bir turşuluk biber tüketiyorum kahvaltıda. Biraz da olsa yumurtanın tadını, kokusunu, e, bastırmak adına. Ve kahvaltıda olmazsa olmazım siyah çay. Bir bardak siyah çay da tüketiyorum. Tekrardan yumurtanın kokusunu, tadını bastırmak için üzerine karabiber döküyorum. Ve sıra geldi ilk ara öğünümüze. Ara öğünde genelde bir yeşil çay ve iki adet mandalina tüketiyorum kış zamanlarında. Saat iki gibi öğle yemeği yiyorum. Bugün menüde makarna ve salata var. Biraz daha sağlıklı olmasını istediğim için tam tahıllı makarna kullanıyorum. Suyumun içine biraz tuz ekliyorum ve sonrasından makarnaları döküyorum ve pişirmeye bırakıyorum. O sırada da salatamı yapıyorum genelde.
Salatama çeri domates, turşuluk salata, bol bol yeşillik ve turşuluk biber koyuyorum. Ardından havuçları dilimleyip içine atıyorum. iki üç yemek kaşığı mısır ve dört yemek kaşığı kırmızı fasulye ekliyorum. Üzerine nar ekşisi, limon, biraz tuz ve karabiber döküyorum ve karıştırıyorum.
Salatamı hazırlarken o sırada makarna genelde pişmiş oluyor. Makarnamın üzerine dört kaşık yoğurt ekliyorum ve öğle yemeğimiz hazır. İkinci ara öğünümde kahve ve yanında çikolata tüketiyorum. Ve sıra geldi akşam yemeğine. Bugün akşam yemeğinde ayran çorbası var. dört yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağı su, biraz tuz ve bir tatlı kaşığı un bir kaba alıyorum. Sonrasından bunları bir güzel karıştırıyorum. İçine nane ekliyorum ve pişmesini bekliyorum. Ve akşam yemeğimiz de hazır. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu tarz videoları görmek istiyorsanız yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Seve seve bunun devamını çekerim. Kanalımda yeniyseniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.